Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cinayet Çözüyoruz serisinin dördüncü videosundayız. Dördüncü videosundayız, evet. <clears throat> Karıştırdım. Ve kendi yapmış olduğum davaların sonuncusunu çözüyoruz. Yani şimdilik sonuncusu. Bir tane yolda çıktı <laughs> alabilirsem alacağım ve onu da sizler için yapacağım arkadaşlar. Yani çekeceğim buraya işte. <laughs> Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sizi hiç bekletmek istemiyorum çünkü bu davamız çok uzun bir dava. Bu dava ne davası? Fenomen davası. İçerisinde fenomenlerin olduğu bir dava arkadaşlar. Bir tek bunu hatırlıyorum bu arada bu dava hakkında. O da zaten paketinde böyle bir işaret olduğu için. Bu benim ilk yaptığım dava aynı zamanda. Ne kadar geliştiğim öncekinde, bir önceki videodaki bayağı yani en son yaptıklarındandı ve bayağı gelişmişti gördüğünüz gibi. Yani şimdi bunu görünce zaten ne kadar geliştiğimi anlayacaksınız bu konuda. Açamadım. Ah. Bu arada yine aynı kıyafetliyim ama bunu artık açıklamak istemiyorum zaten. Bir önceki videomun başında açıkladım. Açıklayıp da videoyu uzatmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar ilk defa böyle YouTube videoları çektiğim için, uzun YouTube videoları çektiğim için biraz böyle konuşurken kelimelerim birbirine giriyor. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum bunun için. Delil 1. Ya elimden geldiğince düzgün konuşmaya çalışıyorum. İtiraf mektubu, otopsi raporu ve delil 2. Hemen bakalım. Sol kol derin bıçak darbesi, karın bağırsaklara kadar derin bıçak darbesi. Sonuç kan kaybı ve darbe sonucu ölüm. Yani buradan böyle kesilmiş ve buradan laks diye girmiş bıçak. Bayağı da derin girmiş. Oha bakın. Bunun kalitesi çok kötü bu arada. Enes Batur. Woohoo! <laughs> Enes Batur Sungurtekin. Mesleği YouTuber. Doğum tarihi 9 Nisan 1998 Ankara. Soruldu. Olay saatinde neredeydiniz? Bir dakika, bu karışmış arkadaşlar. Birinci sayfası burada. <laughs> Karışmış bunun sırası. Çok özür. Asla okuyordum ben. Olay nasıl gerçekleşti? Merhaba dedektif. Orkun Işıtmak şüpheli bir şekilde evinde ölü bulundu. Onu kimin öldürdüğünü bulabilir misin? O halde gel sana olayı anlatalım. Özgür, Yusuf Aktaş, Enes, Ece ve Orkun dışarıya gezmeye çıkmışlardı. Yani Orkun Işıtmak, Ece Ronay, Yusuf Aktaş yani Rain Man ve Özgür Balakar ve Enes Batur. Dışarıya gezmeye çıkmışlardı. Orkun erkenden eve gitmek istiyordu. Önce sokaktaki bir midyeciye uğrayıp midye yediler. Sonrasında bir sokak kıyafetçisine uğradılar ve Orkun'u Yusuf motorla eve bıraktı. Orkun çok ısrar ettiği için. Daha sonrasında Özgür ve Enes de erkenden eve gittiler. Yaklaşık 2 saat sonra eve dönen Ece ve Yusuf Aktaş evde Özgür'ün ve Enes'in olmadığını fark ettiler. Ve hemen ardından Orkun'un ölüsünü gördüler ve ambulansı aradılar ama her şey için çok geçti. Orkun çoktan ölmüştü. Bu arada bence asla Orkun öldürülebilecek bir insan değil. Çünkü çok iyi savunma bilen birisi. O yüzden neyse. Olay saati neredeydiniz? Olay saatinde Yusuf ben ve Özgür'ü ağrı kesici almaya gönderdi. Başının ağrıdığını söyledi. Biz de eczaneye geldik. Biz eczaneden çıkmış eve gelirken Orkun'un ölüm haberini aldık. Çok üzgünüm, ne diyeceğimi bilemiyorum. Benim 10 yıllık can dostumdu. Orkun mutsuz muydu? Neden eve gitmek istiyordu? Orkun'la Yusuf çıkmadan önce kavga ettiler. <laughs> Bu yüzden Orkun durgundu biraz ve biraz nezle gibiydi. Havada esiyordu. Bu yüzden eve gitmek istedi. Yani bana söylediği buydu. Bu kavga neden oldu ve ne kadar ciddiydi bize anlatır mısınız? Bayağı birbirlerine küfür ettiler. Zor ayırdım. Yusuf'un AirPods'u kayıptı. Orkun da onu çok beğendiği için Yusuf onu hırsızlıkla suçladı. Ama sonra buldu ve barıştılar. Ama Yusuf hala daha sinirli gibiydi. Oha. Yani bariz bir şekilde Yusuf arkadaşlar. Daha ilk tutanaktan Yusuf'un olduğu belli bence. Bu arada Reynmen bence cinayet işleyebilecek potansiyele sahip yani. Ece Ronay, güzellik uzmanı, fenomen, Diyarbakır, Cart Curt. Olay saati neredeydiniz? Olay saatinde Yusuf çok başı ağrıdığını, dayanamadığını, bu yüzden eve gittiğini söyledi. Özgür ve Enes Yusuf'a ağrı kesici almak için eczaneye gitti. Yusuf Orkun'u saatler önceden motorla eve bırakmıştı. Ben de çarşıda tek başıma geziyordum. Gördüğünüz gibi devrik cümleler kurmuşum. Çıkmadan önce Orkun ve Yusuf kavga etmiş. Bu doğru mu? Neden kavga ettiler? Evet ettiler. Birbirine bayağı küfür ettiler. Enes zor ayırdı. Yusuf'un AirPods'u kayıp olduğu için Orkun hırsızlıkla suçladı. Bu yüzden kavga çıktı ama Yusuf kulaklığını bulunca barıştılar. Orkun neden mutsuzdu ve eve gitmek istiyordu? Dedim ya, kavga ettikleri için Orkun biraz huzursuzdu. Birazcık da nezle gibiydi. Havada esiyordu. Bu yüzden eve gitmek istedi. Yani bana söylediği bu. Teşekkürler canım. Herkes aynı şeyi söylüyor. Bence başının ağrıdığı bir bahane arkadaşlar. Ben öyle yani, bence şöyle, Yusuf motorla eve bıraktığı zaman onu şey yaptı işte. Orada oracıkta sinirli hal, bak Enes diyor ki hala sinirli gibiydi. Yani sinirinden öldürdü bence. Dayanamayıp motorla eve bırakınca. Sonra da işte öyle geri döndü. Olay saatinde neredeydiniz? Özgür Balakar'ın ifadesi. Böyle.
Ece'nin resmi de böyle. Zaten biliyorsunuz da neyse. Olay saatinde neredeydiniz? Biz Enes'le eve gidecektik. Yusuf da ona ağrı kesici almamızı istedi. Biz de eczaneye gittik. Eczanede çok sıra vardı. 30 dakika sırada bekledik ve en sonunda aldık. Eve gitmek için arabaya binmişken Orkun'un ölüm haberini aldık. Yusuf'la Orkun kavga etmiş. Bu doğru mu? Neden kavga ettiler? Buraya artık geçiyorum çünkü hepsi aynı şeyi söylüyor. Orkun mutsuz muydu? Neden eve gitmek istiyordu? Kavga yüzünden Orkun'un canı sıkıldı ve biraz da nezle gibiydi. Havada esiyordu. Bu yüzden eve gitmek istiyordu. Peki. Of of of. Şu yakışıklılığa bakınız. Katilimizin yakışıklılığına bakın arkadaşlar. Orkun Işıtmak ile neden kavga ettiniz? Kulaklığım kaybolmuştu. Onun aldığını düşündüm bu yüzden. Onu hırsızlıkla suçladığınız doğru mu? Ne? O benim biricik arkadaşım. Onu niye böyle bir şeyle suçlayayım? Siz ne saçmalıyorsunuz? Bana neden katilmişim gibi davranıyorsunuz? Tam bir Rain Man yükselmesi. <laughs> Arkadaşlarınızın hepsi bunu söylüyor ama. Ayrıca en son onun yanında siz varmışsınız. Bu durumda baş şüpheli sizsiniz. Başım çok ağrıyordu. Bu yüzden eve dinlenmeye geldim. Evde ağrı kesici olduğunu bilmediğim için Enes ve Özgür'e ağrı kesici alır mısınız dedim. Onlar da gitti. Sonra ağrı kesiciyi buldum. Orkun'la da hiç konuşmadım zaten. Dargındım ona. Manyak mıyım lan ben cinayet işleyeyim? Bu son kısmı gerçekten Yusuf cümlesi. Orkun Bey neden mutsuzdu ve eve gitmek istiyordu? Kavgadan dolayı biraz durgundu ve nezle gibiydi. Bu yüzden eve gitmek istiyordu. Kolunuzda çizikler görüyoruz. Bunlar nasıl oldu? Orkun'la kavga ederken oldu. Arkadaşlar detayı fark ettiniz mi siz de? Bakın diyor ki kolunuzdaki çizikler neden oldu diye Orkun'la kavga ederken oldu diyor. Şimdi Enes zor ayırdığına göre demek ki mutlaka vücutlarına bakmıştır ve o çizikleri görür ve söyler bence. O yüzden burada Rain Man yalan söylüyor diye düşünüyorum. Bulmaca. Bulmaca çıktı arkadaşlar. Hadi bunu çözmelim. Çok çözebilecekmiş gibi. <laughs> Oha o kadar. Ya bu kamera niye böyle oldu ya? Aha. Yusuf'un. Yusuf'un. Yusuf'un yazıyor arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim size? Bir dakika. Tekrar kaybettim. Heh. Bakın şurada çapraz bir şekilde yazıyor. U, U, S. İşte böyle Yusuf'un yazıyor. Kameraya bakarak göstermek çok zor. Yusuf'un. Evet, Yusuf'un. Bakıyorum. Şurada sanki bir geçmedi gibi bir şey var ama çözemedim.
Geçme, yetmedi diye bir şey var. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Siniri, sinir, sinir, sinir. Çok bariz bir şekilde siniri yazıyor şurada. Görebiliyor musunuz? Siniri. Yusuf'un siniri bence geçmedi. Ama geçmedi nerede? D. D var burada. G arıyorum şu an. G. Ş'si yazıyor. Geçmedi ne? Bak D'sini buldum. Geçme nerede yazıyor? Bulamıyorum. Geçme D. Geçme D. M D. Aha. M D. E M. Buldum. Geçmedi. Çapraz yapmışlar ama sığmadığı için de şuraya D yazmışım daha doğrusu. Ya ben yapmışım. Yusuf'un siniri geçmedi. Buldum arkadaşlar. Yusuf'un siniri geçmedi. Yani diyor ki sana katil Yusuf. Şimdi hemen delil poşetlerine bak. Abi <laughs> video çok uzun olmuş. Hemencik delil poşetlerine bakalım. Gittikleri midyeci. Dur açamadım. Hadi açmam lazım. Hızlıca. Sokak kıyafetçisi arkadaşlar bu da. Gittikleri sokak kıyafetçisi. İtiraf mektubu. Daha ve YouTube videoyu kapatacağım. Katil, oha çok uzun. Katilin itiraf mektubu. Orkun'la olan kavgamızda Orkun bana dedim. Orkun bana ana bacı sövünce benim de sinirlerim tepeme çıktı. Orkun'u eve bıraktım. Enes ve Özgür eve gidecekleri için aklıma bir plan gelmişti. Özgür ve Enes eve giderken onları başım için ağrı kesici aldırmaya gönderdim. Eczane o saatte kalabalık oluyordu. Bunu nereden biliyor? Ve bu da bana zaman kazandırırdı. Ve hemen Ece'ye bu baş ağrısına daha fazla katlanamayacağımı söyledim ve eve gittim. Eve dönünce Orkun, Yusuf sen mi geldin dedi. Ben de evet dedim. Ve mutfaktan bıçak aldım. Orkun bahçede arkası dönük oturuyordu. Hemen yanına gittim. Tam bıçaklayacakken Orkun arkasını döndü ve boğuşmaya başladık. Boğuşurken kolumda bıçakla çizikler oluştu. Orkun'un koluna bıçağı sapladım ve o yerde can çekişirken karnına da bıçakladım ve öldü. Hemen üstüme uzun kollu tişört giydim ve Ece'nin yanına gittim. Ece ile birlikte eve döndük. Enesler hala daha evde değillerdi. Ece bahçede Orkun'un cesedini gördü ve ambulansı aradı. Ben de Enes'lere haber verdim. Onlar ben gittikten sonra bahçede birinin girip öldürdüğünü düşünüyorlardı ama gerçeği öğrendiler, çok pişmanım. Yarım saatte işini halletmiş reis. Helal olsun.
Evet arkadaşlar, bu davamız da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.